Arkadaşlar hava bir soğuk ki sormayın. Şu Ocak ve Şubat'ta galiba böyle olacak hava. Bu ne ya? Ses. Mikrofon takmadım diye oluyor bunları. Şimdi bir dersim var. Derse gideceğim Zorlu'ya. Yine sizi yani Zorlu'ya götürüyorum. Sonrasında sürpriz olsun. Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? İstanbul'un gerçekleri. Bu sıra İstanbul'un gerçeklerini gayet gösteriyor. Mikrofon takmadım yine. İnatlaşıyorum. Yani mikrofon takmadım. Allah'ım sabahtan beri konuşuyorum, şey yapmamışım, açmamışım kamerayı. Neyse arkadaşlar, şimdi Zorlu'ya geldim. Biliyorsunuz ki ben piyano dersi veriyorum. O yüzden de bazı öğrencilerim var. Hatta bir tane kaldı bu sene sanat merkezi açtığım için. Öyle olunca ona hala geliyorum. Çünkü beş senedir neredeyse, hatta altı da olabilir. altı senedir piyano dersi veriyorum. Öyle olunca bırakamadım onu. Böyle iki haftada bir falan geliyorum ve ders yapıyoruz. Dün botoksa gittim. Onu çekemedim ama şuraya bir yere koyuyorum. sekiz ay olmuş yaptırmayalı. Onu hallettim bu hafta. Onun haricinde şimdi dersten sonra arkadaşlarımla buluşacağım. Sizi M R'a götüreceğim. Böyle A V M'den A V M'ye. Şimdi arkadaşlar derse geçiyorum. Hiç açmayayım telefonu. Dersimi yaptıktan sonra büyük ihtimalle direkt M R'da açacağım. Biraz da M R'ı turlarız. Sonra da zaten kızlarla oturacağız. Orada görüşürüz. Bay bay. bir, iki, üç. bir, iki, üç. iki, üç, bir, iki. Merhaba arkadaşlar. Şimdi M R'a geldim. Ya burası o kadar soğuk oluyor ki. Ama çok güzel yapmışlar. Şuraya bakın. Tam böyle boğazda kalıyor. Sağı solu. Öyle olunca çok fazla tercih etmiyorum ama kızlarla hep burada buluşuyoruz. Şimdi hemen içeri gireceğim. Daha da gelmelerine varmış. Öyle olunca artık içeride biraz takılacağım. Ay, yer kesimi çekiyorum ya. İnsanlar bana bakmasın lütfen. Çok çekiniyorum çünkü biliyorsunuz. Ama mikrofonla daha rahat ediyorum.
Şimdi A V M'nin içine girdim. Normalde Aydınur'la erken buluşacaktık ama onun da dersi bir tık bazı <laughs> sebeplerden dolayı gecikmiş bir yarım saat kadar. Öyle olunca ilk ben gelmiş oldum. Böyle ne yapsam bilemedim ki ya, içeride bir yerde oturup kahve mi içsem? Çok da acıktım. Ama onlarla yemek istiyorum. Onlar dedi ki hani sen yiyebilirsin. Ben de yok dedim. Beklemek istiyorum. O yüzden bekleyeceğim. Ben Emaar'ı çok seviyorum. Gerçekten çok ferah, çok güzel. Yani yok yok. Tüm mağazalar neredeyse var. Sadece oturacağımız kısımlar bir tık soğuk oluyor.
Salak.
Yoruldum da oturdum. İçeride koltuklar <laughs> var oraya. Dış ama iç hani diyorsun ha? Ha. Allah Allah. Deli ya bu kız, vallahi deli arkadaşlar. Şöyle eh, esas işte buralar arkadaşlar. Aa bak işte şu an rüzgar var. Allah, kulaklık, mikrofon. İşte. Ve ilk beklenen ve son beklenen geldi daha doğrusu.
Depozito parası. Çok ağır. Ben ağzıma ağzım su yakıyor.
Değil mi?
Acıktım çünkü sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Yiyeceksin kuş kadar.
Kuş kadar. Hajun. Çok fark var mı arasında?
O zaman bana niye soruyor? Bana niye soruyor? Benim nefret ediyorum ha bak. Bana soruyor, fikir alıyor, gene kendi bildiğini yapıyor ya. Acı yiyecek, acı acı.
Acılı.
Kuru mu geldi hanımefendi yoksa okey mi?
Hadi bakalım. Ev yemeği gibi. O yüzden dedim.
Ya chicken'a kuru ev yemeği dedi.
Kız! Bu cephede neler oluyor?
Merhaba, make-up. Var ya bir tane, benim adım Nergis. Floma'dan aldım yapıyor ya. Eee Afra ya.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. İnanılmaz acıktık.
yirmi dakika.
Afrin.
Ee, yanlış sipariş geldi bana. Hayattaki şansım yani.
Evet. Allah. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Kızlar kahve söyledi. Ben uyuyamadığım için.
Birazdan sıçacağız yemeği yedik haber ver, sıçmana da haberim var.
Aydanur Serkan aldığı bir parfüm değiştirmişti. Neyi bu? Çok güzel kokuyor.
Paradoks.
O kadar böyle etkileyici ve cezbedici ki. Yok bir tık yeter abi. Duş alacağım zaten.
Evet evet.
Kaç mililitre o? elli mi? Ne kadar küçük duruyor.
doksanı var, bir ellisi var.
ellisi var.
doksanı devasa.
Hacmi büyük yani gözükmüyor.
Bu, bu elli.
Arkadaşlar şimdi kalkıyoruz.
Alacağım ama üstteki turuncumsu koku daha Arap'ın.
Ben de öyle işte.
Koku ki ben hala bulamadım Body Shop'tan.
Biliyorum.
O kokunun ben orijinalini bulamadım. Sevile gittim. Sephora'ya gittim, bulamadım.
Şunu bir koklayayım.
Evet. Yok, bulamıyorlar.
En iyisi şey.
Bu Body Shop satılmıyor mu?
Benim.
Orada satılıyor ama çok hafif kokusu.
Ha.
Beni dinle, Dubai'ye falan gidip böyle orijinal parfüm yaptırıyorlar ya. Öyle bir şey yapabilirsin. Bir dahakine şeye gitme. Mısır'a, Dubai'ye.
Ya sen, ama parfüm zevki biraz değişiyor şey olduktan sonra.
Kişiden kişiye de değişiyor. Afra'da öyle şey oluyor ama sende daha farklı buluyor, bende daha farklı buluyor.
Evet.
Bir de hele hele. Hadi kalkalım.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar M R'ı bir de size şöyle göstereyim istedim. Çünkü benim sorumluluğum bu diye düşünüyorum. Beni ben bu dağın ayvalam. Allah! Ne düştü?
Alayım.
Ah, telefonu düştü.
Tansiyonum düştü. Aç arkaya aç.
Artık ne kadar kırım yok onda. Hayır, kılıf var da kamerası kırıldı.
Yok var, kılıfı düşmüş. Sen onu nereden aldın? Ya bir şey, bu Zara. Bu çok güzel.
Zara.
Şu da çok güzel.
Zara.
Evet.
Hiç böyle durmaz gibi geliyor ya.
Hemen linkliyor. Hashtag tavsiye artık arkalarını biliyorsan.
Küçüğüz ya, küçük esnafız yani. Çok minik, ben mikro. Küçük esnafım. Değil mi? Geçirirler mi? Geçirirler valla. <gasps> Doğru. Ve bu bir dakika şey, evet.
Değil mi? Aa! Bir daha bir kokla.
Bir sıksana şunu, ellerim çok dolu.
Arabada leke yapmasın.
Ha, sık. Tamam.
O kadar lise kokusu ki.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Dün en son videoyu kapamıştım. Ta ki bugün açabiliyorum. Bugün işe gittim. İşten geldim. Biraz dinlendim arkadaşlar. Arkadaşlarımla buluşacağım. Şimdi hazırlanacağız. Sonra da arkadaşlarımla güzel bir akşam date'e çıkıyorum. Şöyle tarıyorum ki ne yaptım ne yapmadım belli olsun. Okey. Hmm, um. Ay bu ne? Sarardım. Ay çok sarıymış. Çingene gibi oldum. Düğüne gidiyorum sanki.
Bir şeyler yapıyorum ama ben de ne yaptım şu an bilmiyorum bu arada. Beni sormayın. Bu ne böyle ya? Sarı oldum yani. Yani neden böyle bir şey yaptığımı anlamadım. Daha doğal bir şey yapabilirdim değil mi? Yok anam yani ayarım yok. Mantı yanıyor galiba. Mantıya birinin bakması lazım. Yves Rocher'in sürüyorum. Yemek yiyip geliyorum. Yemek yiyip altın sarısı da yaptım ya kendime. Hadi arkadaşlar yemeğimi yedim geldim. Şöyle sürelim. Düzgün bir aldığım olmadığı için bundan alıyorum. Aa! Arkadaşlar ne yaptım ben yüzüme? Ay pancara döndüm.
Oralara girilmiyor.
Girilmiyor, evet evet.
Ya çok erken gideceksiniz ya çok geç gideceksiniz. İkisinin ortası yok.
Doğru.
Anlamaz.
Gelir mi gelmez mi diye soru işareti koydum ona. Ben bu ikisini nasıl unuturum ama?
Düğün tam liste. Arkadaşlar bütün bu videoyu izleyenler davetlidir.
Hayır, Nur gelecek mi? Gelsin mi?
Tabii ki çağırdım. Şu an çağırdım, gelecek.
Artık ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden. Dün gece eve geldim ve direkt yattım tabii ki eşyalarım da hazır değildi. Bugün Bilecik'e yola çıkıyoruz. İki haftalık bir ara tatilim var. Orada Bilecik'te olacağım şansınıza. De bakalım nasıl günler geçireceğiz beraber. Biraz karanlık ev çünkü kapadım e, panjurları. Yani hazırlıklı olayım diye. Kahve içiyorum, vaktimin gelmesini bekliyorum. Sonrasında trene beraber gideceğiz. Orada da çekmeye çalışacağım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu yoğun zamanlarımda size içerik çıkarmaya çalışıyorum. Bunun karşılığını izlenerek aldığımda gerçekten çok keyif alıyorum. Yani siz izledikçe benim de daha çok böyle video çekesim geliyor ve bu çok böyle hoşuma da gidiyor aslında. Tam böyle bırakacağım diyorum, yapmayayım.
Yani uzun süre atmayayım ki uzun süre atmadığım zamanlarda oluyor. Aslında atıyorum ve çok izleniyor. Bu da beni çok çok mutlu ediyor. Ağır bavulum, yani sırt çantam var. Artık iki haftaya ne sığdırabilirsem ona sığdırdım. Artık yoruldum çünkü arkadaşlar ben her hafta git gel yapıyorum. E öyle olunca da bir yerden sonra insan tıkanıyor. E, bavula falan hiç girmedim. Çantama ne koyabiliyorsam, hatta bilgisayarımı da elimde taşıyacağım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi indim, Bilecik'teyim. Makyaj falan da yapmadım. Vallahi artık sanat merkezine gidince yapacağım. Geldik memleketime. Ne kadar yakın sesim duyulsun diye. Arkadaşlar Bilecik'e geldiğinizde sizi böyle bir boşluk karşılıyor. Görüyorsunuz. Bomboş. Bilecik dağlık bir yer. Tepelik ve o dağların arasında kalmış bir yer. Biliyorsunuz ki Osmanlı'nın da ilk kuruluşu Orhan Gazi, Osman Gazi Bilecik'te ilk devlet olarak kuruluyor. Osman Gazi e, burada ilk devletini yerleşmesini yapıyor ve Osmanlı burada başlıyor, Söğüt'te. Sonunda sanat merkezime geldim. Ben bir sıcak su kaynattım. Isıtıcılarımı açtım. Şimdi de küçük bir böyle masaları sileyim dedim. Çünkü her geldiğimde siliyorum. Onu da sizle yapayım dedim. Açmayı unuttum çünkü. Çok da değil zaten. Daha geçen hafta sildim. Sanat merkezimin açılışını yaptığım bir video atmıştım. Onu da şöyle şuraya bir, bir yere yerleştireyim. Onu da izleyebilirsiniz bu videodan sonra. İşte o gün bugündür açıldığımdan beri Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık dört ay geçti. Vay be. Dolu dolu böyle dört ayı tamamladık. Her şey yolunda gidiyor. Yani çok şükür ki. Gerçekten çok işim de rast gitti. İstanbul'dan Bilecik'e git gel yaparken zorlanır mıyım diye çok düşündüm. Yorulur muyum, isyan eder miyim? Yani bir sıkıntı olsa Bilecik'i bırakamam çünkü öğrencilerim vardı artık. Ama bir şekilde hallettim. Hani öğrencilerim de zaten çok tatlı ve onları da bırakmayı düşünmüyorum asla. Öyle de bir süreç olmadı benim için. Yani çünkü bir öğrenci alıyorsunuz, bir kayıt alıyorsunuz ve ondan sonra bir sene boyunca yani ne kadar isterlerse o kadar devam ettirmem gerekiyor. Ya ben çok sıkıldım, artık Bilecik'i bırakayım, sanat merkezini kapayım diye bir şey yok. Ona, onlara karşı bir sorumluluğunuz oluyor. O yüzden böyle çok tedirgindim ama birinci dönemi geride bıraktık. Neyse ki şimdi bakalım ikinci dönem nasıl geçecek. Bilmiyorum. Bir taraftan kolej devam ediyor, bir taraftan sanat merkezim devam edecek. E, ikinci dönem biliyorsunuz ki on dokuz Mayıs yirmi üç Nisan birçok etkinlik oluyor.
İşte hem kolej hem burası bakalım nasıl olacak ama bu dönemi atlattığım için böyle çok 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 mutluyum ve çok böyle güzel bir şekilde psikolojik olarak çok kendimi hiç düşürmeden atlattığım için çok mutluyum. Şimdi bir çay doldurayım. Öğrencim gelecek on dakikaya. Hadi geçelim. Hatta size şöyle bir tık da göstereyim. Böyle bir yer işte. Yani İstanbul'da gerçekten üç gündür yağmur durmadı. Tabii ki yağsın zaten, barajlarımız dolsun o bu ama yağmur ama ah ben neler çektim. Benim için biraz zor oldu. üç gün. Yani benim ben gittim, yağmurlar kesilmeye başlayacak İstanbul'da da. Evet arkadaşlar, şimdi kapatıyorum. Dersler bittiğinde şu çiçeklerimi de göstereceğim. Ama şu derslerimi vereyim. Toplamda kaç dersim var? Şuradan bir bakayım. dört, beş, altı, yedi. altı. Bir öğrencim yarın gelecek. altı dersim var. altı ders sonra açarım. Şimdilik görüşürüz. Ortalığı karıştırdı ya adam. Dersten çıktım fakat böyle hemen acelece inmem lazımdı. Annem ve beni hastaneye götürüyoruz kendimize. Abim götürecek. Annem niye arıyor tekrardan? Efendim? Eko diyor. Bu niye eko diyor? Çünkü verme şunu yukarı da sıcak olsun. Benim tarafım verme.
Oğlum niye açmıyor koltuk ısıtmayı?
Ha, koltuk ısıtma mı? Tümüz yanıyor o zaman da. Annem çok çok hasta.
Beni de hasta etmeyin de.
Öyle olunca böyle grip yani bayağı. Ay nasıl abi var ya. Hapşurasım geliyor, hapşuramıyorum. Burnum sürekli akıyor. Dün başladı bu da.
Dün akşam da, dün gece annem hep öksürdü.
Aslında katerin içtim ama. Şey <clears throat> teyzeme yer aç. Laptopun üstüne oturmayın da.
Ha.
Ver istersen laptopu bana.
Yok.
Yo şey şunu da şuraya koyuver araya.
Aa, şöyle.
Ha.
Tamam.
Okey tamam.
Ay.
Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Tekrar ofisteyim. E, dün hastaneye gittik. E, anneme böyle oksijen bağlandı biraz. Rahat nefes alabilmesi için. Annemin durumu bayağı kötüymüş. Haberimiz yokmuş. Biz de öyle gül oynaya gittik hani hastayız, gribiz gibilerinden. Neyse bayağı oyalandık. Sonrasında zaten çekemedim yani haliyle. Ben de bu arada e, acilde baktım ateşim varmış. Haberim yoktu ateşimin olduğundan. Neyse gereken ilaçlar yazıldı. Hatta o an bana böyle o anlık içmelik bir parol verdiler. Ateşim olduğu için. Onun haricinde iyiyim. İlaçlarımıza devam ediyoruz. Başladık yani. Bugün günlerden cuma, karne günü. Öğrencilerim gelecekler. Hem ders yapacağız hem de böyle onları mutlu edecek bir şeyler alacağım şimdi. Birazdan ineceğim. İki dersim var. Sonrasında boşluğum var. Şunu da sıkayım. Bu da Victoria's Secret'ın. Ben bunu çok seviyorum. Of, mis gibi kokuyor valla. Üf. Burnum çok tıkalı. Üf. Kaç kaç kaç.
Evet. İnsanlar hasta olduğu için gelemiyorlar. Bu şu ışığa arkadaşlar, şu ışığa ne yapacağım? Yine gitti ya. Bir kendi kendine yanıyor, bir kendi kendine sönüyor. Çeviriyorum, çevirmesiyle alakası da yok. Böyle saçma sapan bir şey ve bu yanmadığında bir tık karanlık oluyor gibi hissettiriyor bana ofis. Ve ben buna çok sinirleniyorum. Allah Allah ya. Nereden pazar? Ve ay günlerden cumartesi. Kafam durdu yemin ederim ya. Cumartesi günleri daha erken gidiyorum ofise. Çünkü daha erken başlıyor derslerim. <sighs> Ve bu kısım beni öldürüyor. Bu kısım hep rüzgarlı ya. Bu beni hasta etti biliyor musunuz? Şu yol yani. O kadar esiyor ki. Ceyranlı mı kalıyor? Ne oluyor? Şey oluyorlar yani, aç gelebiliyorlar veya işte okuldan çıktıktan sonra karınları böyle bir tık kazınmış olabilir diye. Şimdi onları size göstereceğim. Şöyle yeni kek sıralarım var. var. Ve e, hatta bugün şey de koyayım. Tofita. Bu da şöyle tofita. Hem arada veliler de yiyor. Keyifli oluyor yani. Güzel oluyor, hoş duruyor. Bunu da öğrencim almıştı. Şunun tatlılığına bakın. İçinde bir tane daha iç kısımda bardak olduğu için böyle, böyle tuttuğunuzda şey olmuyor, yanmıyor eliniz. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Kullanılıyor yani. Bir de nereden almıştım bunu? Ya Refika kimle anlaşmıştı ya? Karaca. Bunu da Karaca'dan aldım. Çay bardağı diye geçiyor. Ama arkadaşlar tuttuğunuzda eli yakıyor. Niye o zaman çay yani sıcak içecek diye pazarlıyorsunuz diye ben soruyorum şu an. Karaca'yı Karaca'ya ve Karaca'yı severim ama bu bildiğin su bardağı yani, ya da soğuk içecekler için kullanılan, böyle yazın yapacağınız soğuk içeceklerde kullanabileceğiniz bardak, eli yakıyor. Şu benim ıvır zıvırımı koydum. Yolculuklarda kullandığım bir çanta. Çiğ'nin biliyorsunuzdur belki. Çiğ diye okunuyor diye düşünüyorum. Rossmann'larda satılan saç nemlendiricisi, çok güzel bir saç kremi var. Ee, onun için ondan koymuştum geçtiğimiz aylarda. Ve ağzını açık unuttuğum için ağzı da böyle çıt çıtlı.
Yazın bayağı dökmüştüm işte. Yarısından çoğu gitmişti yani. O kadar böyle yoğun bir yapısı var ki ne kadar yıkasanız da çıkmıyor. Yani sadece makine yapmadım. Çünkü plastik bir çanta. Onu attım çöpe. Sonrasında bu hafta buraya geldiğimde yeniden aldım ve inanın diğeri zaten çok hızlı bitti. üç ay içerisinde bitti. Bunu da yeni almıştım. Yeni çiğimi aldığımda ne oldu biliyor musunuz? Onu da kapağını açık unutup o pembe çantaya koymuş. Ve o da akmış. Bulaşık deterjanıyla bütün kremlerimi, Fırçalarımı yıkamak durumunda kaldım. Ve onu da bayağı bulaşık deterjanıyla, böyle süngeriyle fırçaladım. Fakat asla içindeki o yağ çıkmıyor. Diğerlerinden çıktı. İçinde deodorantım vardı, farklı saç malzemelerim vardı, gözaltı kremlerim vesaire vardı. Onlar bir şekilde çıktı, arındı. Fakat şu an çantadan, çantanın içinden çıkmıyor. Ben de ne yaptım? İçine peçete koydum. En azından emsin diye. Zaten su, iyice su olan kısımlar kurudu. Ondan sonra böyle altına dün akşam ofisten çıkarken peçete koydum biraz essin diye. Biraz emmiş o yağı ama hala içi böyle yağlı yağlı. Ve size o yağı nasıl tarif edeyim? Bunun böyle saç yağları oluyor duş sonrası sürülen. Aynı onun gibi yapısı ve asla çıkmıyor.
Saat altı buçuk ve benim derslerim bitti. Biraz oyalandım tabii ki. Haftayı da atlattım. Ve bu hafta Bilecik'teyim. İki hafta boyunca beraber olacağız. Biliyorsunuz Bilecik çok soğuk. Aşırı soğuk. Tane. Tane. Şuna bakın şuna şuna şuna. Hoppa. Hoppa kızım. Oh. Oh çok tatlı bu çok. Her yeri tüy yapacaksın. Hadi içelim kahvemizi. Bugün hava
Güzel güzel.
güzel. Ofise geldim. Yine çok şaşırdınız değil mi? Neyse bugün temizlik günü, temizlik yapıyorum. Başlıyoruz. Villadamı hazırladım zaten.
Evet.
Bak solucan çıkacak.
Ne çıkacak diye?
Solucan.
Çıkar mı ki?
Ya çıkabilir. Çıkmaz da kolay kolay.
Başka eldiven var mı anne?
Yok. Başka yok.
E ver ben yapayım o zaman.
Neyi?
Ver ben toprak.
Aa dur dur dur. Sen hiç karıştırma bakalım. Hava alması lazım.
Hani?
Nasıl yapacağız ne bileyim. Aynı mı?
Sen bu... Şimdi arkadaşlar bitirdik. Şöyle göstereceğim size de nasıl olduklarını. İnanılmaz tatlı oldular. Buna bakar mısınız çocuklarım? on litre kırk litre toprak gitti. Hepsini ama sonuç olarak gayet tatlı oldular. Arkadaşlar herkese merhaba. Kuaföre gideceğim. Sizi de götüreyim dedim. Beni çekiyorsun değil mi? Ay yoruldum. Bir şey unutmak istemiyorum çünkü. Hadi gidiyoruz.